Eyyüzü Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnahu fi leyletil kadr. Ve ma edrake ma leyletül kadr. kadri hayrun min elf şehri. Tenezzelül melaiketu ve'r-ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli emrim. Selamun hiye hatta matle ili fecrim Bismillahirrahmanirrahim El hakümü tekasür hatta zürtümül mekabirim Kelle asefet alemün sümme kelle asefet alemün Kelle alev talemune ilmel yakin Leterabünneli cehimim Sümele ne neha aynel yakini Sümele tüs elünne yevme izini aninne imim Sadakallahu lazimim Subhane rabbike rabbil izzeti amma yesifun ve selamun alel murselin Velhamdülillahi Rabbi li alemin. Tekabbel minne ve şer'e merze ne, ya Muhammed, ne, bi hürmetil. Fatiha.